Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Kuzey Yanık kanalına hoş geldiniz.
Ne oldu?
Kuzeyciğim bağırma.
Gür sesli, artık bağıramıyorsun.
Bebek var çünkü
Ne oldu?
Bağıramıyormuş aile ilk başlangıcı görmedin mi?
bağıramıyor. Hayır canım.
Hiçbirinin.
Eskiden bağırıyordun ya, sus diyorduk ya sana.
Şu anda kızım uyuyor.
Şimdi de bizi susuyor anne.
Arkadaşlar biliyorum beni çok özlediniz. Artık videolarda ben de varım. Elif şu anda uyuyor ve ne videosu çekiyoruz? Arabadan son çıkan
Arabadan son çıkan.
Ödülü söylüyorum.
kazanır.
Güzel.
Ödül üç bin T L.
Oho.
Kazanmak için elimden geleni yapacağım.
Ben son oyunları kaybediyorum. Bunu söke söke hakkımla alacağım.
En son abim tarih fark yemişti. Bir önceki videoda tarih fark yedi. Yine tarih fark yedi.
Aşkım bebeğin her şeyini koydum. Eğer uyanırsa doyuruyorsunuz, gazını falan çıkarıyorsunuz, altında değiştiriyorsunuz.
Kazanacak mısın?
Galiba.
Küçük Tuna Tavus.
<laughs> Öne ben oturuyorum.
Dur hayır bak öne ben oturayım. Bak öne ben oturayım. Ben kalıplıyım.
Şoför koltuğu annen, sen yanın, ikisi arka. Hadi bakalım.
Ya. Hani
Ama
Bir şey söyleyeceğim.
böyle
Bu video benim arabamda çekiliyor biliyorsunuz değil mi?
evet, yiyeceklerimiz var.
Eğer e, bir yer çizilsin.
Çekirdek aldın mı?
Ne çekirdeği ya?
ben bir şeyler, ben baştan bir şey söylemek istiyorum.
Çekirdek.
Şşş, bak söyleyeyim, gizli kameradan izlerim.
Atma atma.
Baba ben baştan bir şey söylemek istiyorum.
Gizli kamera.
Ben sağlıksız beslenmediğim için bunlardan hiçbirini yemiyorum.
Arabada gizli kamera var arkadaşlar.
Yani eğer bir şey olursa benden bulma.
Eller ayaklar.
Bak ben söylüyorum, arabamın bir yere çizilirse, bir tane bir şey dökülürse biliyorsunuz.
Cennet Mahallesi'ni çekebiliriz belki.
Arkadaşlar
Hadi bakalım.
Evet.
Çekirdek ye.
Şey yaparız, arabayı vururuz böyle.
<laughs> Hadi o zaman, hadi gidelim gidelim.
hadi gidelim, hadi gidelim.
Yürüyün hadi.
Sen de mi geliyorsun aşağı bize?
Yağız buraya gitmeyeceğiz, buraya gideceğiz. <laughs>
Yok ben size gelemem.
Ha.
Sen Yağız'ı görmedin, böyle gidiyor.
Nereye duvarın içinden mi geliyorsun?
Ben çocuğa bakıyorum. Duvardan çıkacak Harry Potter.
Çocuğuma bak.
Bir rivayete göre
Asansöre bas artık, unutmayın şunu.
Kazanacağım ya.
arkadaşlar ben sağlıklı beslenmeye başladım. O yüzden annem beni
Tamam oğlum,
Ya
getirdiği hiçbir şey yemeyeceğim.
sağlıklı besleniyor.
tamam Allah aşkına. Böyle bir saat iki saat geçsin, hepsini ye yemeyecek.
Tamam.
Aynen, anlıyorum.
Yağız,
Efendim.
Efendim?
kazanacak mısın?
<laughs> Alo.
Galiba.
Bebek koltuğu da var, onu da göstereceğim size.
Onu yazda oturturak.
Aa.
Hayır.
Hayır.
<laughs> Uykusuz gecelerim başladı artık.
Oh.
Hiç uyumuyorum geceleri. Küçük kız bizi uyutmuyor.
Arkadaşlar.
Neredesin küçük kız, seni bulamıyorum.
Neyse konuşmayalım, nazar değer.
Neredesin?
Ay çok tatlı ama değil mi? Ben de bir resimleri, bir videoları var ki.
Ben de fotoğrafım var, bakmaya doyamıyorum.
Arkadaşlar hatırlıyor musunuz? Eskiden TikTok'ta neredesin küçük kız seni bulamıyorum neredesin diye bir abla vardı.
Ya Almancılar gibi giyindin.
Hava çok güzel esiyor.
Nerede araba?
Araba burada.
Araba şurada.
Arabanın plakası yok.
Hamileydim.
Niye diye sorarsanız arkadaşlar düştü.
Marka bakmanın.
Üç, iki, bir.
Kameramanlar. Ne yapıyorsun?
Lan bagajı açtı anne.
Babam bir video atmış. O kadar komik ki şu anda hepimiz.
Bak.
Benim tipe baksana.
Benim tipime bak.
Sen benim tipe bak.
<laughs> Yinesi Yağız'la Kuzey güzel
Anne sen benim tipe bak.
Sen benim burnuma baksana.
çıkmış. <laughs>
Oğlum o ne lan?
O ne Salim?
Lan o burun ne?
Benim gözler niye öyle?
Kuzey'in gözlere bak.
<laughs> Ay, çok komik ya.
Siz ne yapıyorsunuz lan?
Çok komiksiniz. Ne yapıyorsunuz lan yazmış.
Sen de sık.
Babamın arabasını karıştırak mı?
Ben biliyorum babanın arabasında neler var.
Dalin var. Elif ne almış?
Dalin bakar mısınız?
Babam Dalin'i ne yapıyor?
Dalin almış.
Şey var.
Yara bandı.
Ee, Herobrine mı?
Araba kumandası var.
Yara bandı.
Yok, Steve Minecraft.
Kapı açık gözüküyor. Bagaj açık gözüküyor.
Harbi lan. E,
Yaz kapını açıyor.
Aha.
kamerayı meyve suyunun üzerine koyduk arkadaşlar.
Aha. Alo.
<laughs> Sizi kameradan izliyorum.
İzliyor musun?
Kamera nerede baba tam?
Nerede tam kamera?
Şuralarda.
Bura mı?
Şuralarda.
Bay bay.
Galiba.
Kamerayı öpeyim mi?
Aa, merhaba merhaba.
Salim'in kafa ampul gibi.
Baba şu sosa basınca ne oluyor? Acil durum.
Yapma.
Basarsak ne oluyor?
Araba tran- Transformers'a dönüşüyor.
Ah!
Ah,
Lan sana
Efendim?
Optimus Prime.
kötü bir haberim var. Bebek uyandı.
Ne diyorsun sen ya?
Ne?
Şaka şaka.
Ha, ay nasıl korktu.
Elif uyan. Uyan abicim uyan aşkım.
Uyansa bile ben...
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Uyansa bile ben şey yaptım ki sütümü sağdım. Babangile biberona koydum.
Anne inek misin sen? Sütünü sağdın. <laughs> Sütümü sağdım ne? İnek misin ya?
Ne demek istiyorsun sen ya?
Sütümü sağdım ne?
Sütümü sağdım. Size sadece gösteremiyorum videoyu. Ali abinizin kızıyla konuşmasını dinleteceğim. O kadar güzel bir video var ki. Elif'in suratını yayınladıktan sonra, yani gösterdikten sonra bu videoyu da paylaşacağım. Annem.
Sen babana mı gülüyorsun aşkım? Sen babana mı gülüyorsun bebeğim?
Yanaklara bak başına.
Sen babana mı gülüyorsun aşkım benim?
Allah'ım.
Babana mı gülüyorsun aşkım benim?
Ay. Gülüşe bak. Bir de şu var. Dur dur.
Onu ben çektim. Bunu ben çektim.
Bak sesi dinleyin. Emzik emiyor Elif.
Bunu ben çektim arkadaşlar.
Siz görmediniz.
Size bir şey diyeyim mi?
Salim.
Bak bir buluş yaptım. Bir kapatın telefonları. Size bir şey diyeceğim. Ve beni daha iyi bilecekler yani. Bence gerçekten şöyle bir şey var. İlk defa ben söyleyeceğim bunu. Bütün haber kanallarında
Ne?
Tesbih sakinleştiriyor.
yayınlanması lazım. Hayır hayır.
Evet söyle.
Bebeklerle ilgili bir şey. Bebek ve yaşlılık hakkında. Yaşlılığını ya da benim yaşlılığımı ta- şeyi yapıyorsunuz ya.
Ne?
Hani.
A I.
Ne diyorsun oğlum sen?
Hayır tamam. Dur bekle konuş.
Tahmin ediyorum.
Bence bebekken tipleri yaşlılığın tipiyle aynı. Mesela Elif yaşlı gibi gözüküyordu ya ilk doğduğunda. Bence yaşlılığı öyle olacak.
Aynen.
Aynen.
Annem doğduğunda böyle.
Çünkü babaanneme de benziyor Elif biraz.
Evet.
Ondan diyorum.
Evet babaannene de ben.
Gururlu bakış.
Şu son iki gündür bana da benzetiyorsunuz. Baban dede özellikle. Ali abiniz, ben ve Kuzey'e çenesi.
Ben yani doktor dedi.
Bak bir şey diyeceğim.
Doktor dedi gelip.
Kuzey'e benzeyemez. Babama benziyorsa otomatikman bana benziyordu. Ben babama benziyorum.
Hayır doktor.
Kuzey Elif'e
Ya arkadaşlar aynen.
Herkesten almış arkadaşlar bir şeyler.
halalarımla ben Salim'e benziyor diyor.
Ya herkes bir şey...
Halalarına seni seviyor işte.
Hayır ne alaka annem, seni ne
Ne alaka ya?
Akraba çatışması.
seviyorlar, öyle şey olur mu? Elif'in suratını herkes merak ediyor. Yayınladığımız zaman, suratını gösterdiğimiz zaman zaten herkes e, objektif olarak söyleyecekler.
Anne niye bana bakıp bağırdın bir yana?
Aynen arkadaşlar yorumlarda.
Zaten herkes.
Ben sana hayır yani sen diyorsun üzülüyorsun ya annem sana da benziyor.
Ben de size bomba bir soru soracağım.
O zaman daha çok üzüleceksin.
Hazır mısınız?
Evet.
Herkes evet ya da hayır diyecek, açıklama yok.
Hı.
Tamam.
Kuzey sizce Elif'i kıskanıyor mu?
Hayır.
Hayır.
Bence evet.
Hayır.
Bence evet.
Hayır, kesinlikle.
Hayır. Neyini kıskanabilirim ki? Bir söyle.
Elif doğduktan sonra senin hareketlerin bir tık değişti gibi geliyor bana.
Kesinlikle. Hayır,
Hadi bakayım.
Hayır.
kesinlikle kıskanmıyor. Ki sen
Ben
Evet.
kıskanıyorsun.
Arkadaşlar abim gel.
ben Elif'i bir kere bile kıskandıysam adım
Arkadaşlar
Tamam, niye
Salim değil.
hayır.
Ben kardeşimi niye kıskanıyorum?
kıskansın o? Ben mesela ona diyorum ki altını değiştirdiğim zaman falan geliyor, bez getiriyor, öpüyor, kokluyor.
Ben niye kıskanayım?
Abicim diyor, kıskanmıyor.
Dur biraz ileri atabilir misin?
Evet,
Koca
Atalım ya.
arkadakileri atabiliyorsun.
bir insan galiba.
Ben bir şey soracağım.
Anne geriye gönderiyor.
Baban kendine göre
Baba Selma mi şura kırılıyor.
Baba Salim'e bütün
yapmış.
Şura kırılıyor şura.
bütün, bütün aile fertlerini saydı. Lan kendi gidiyor, kendi gidiyor.
Selma mi?
Aa, yarın Elif'in kontrolü var.
Öne krallar oturur.
Aynen.
Bakalım kızımın kontrolünde nasıl olacak kilosu.
Hayır. Öne prensesler, arkaya krallar oturur.
Oy.
Dur. O yüzden mi ben araba sürerken yan koltukta oturuyordum?
Oy.
Oy.
Oy. Oturuyordum.
O yüzden mi hız yapı...
Oy.
Bir dakika, ben uy istiyorum.
<laughs>
O yüzden mi hız yapıp araban satıldı?
Oy.
Oy.
O yüzden mi bu araba babamın?
Düşünüyor.
Senin araban nerede satıldı?
Benim arabamı ben sana verdiydim Salim.
Çok mu düşündün?
Onu da sattırdın.
Oy.
Demedim. Senin araban diye sattırdım o arabayı.
<laughs> Ne diyorsun oğlum?
Boy boy. <laughs> Sen hiç bu arabayı sürdün mü?
Hayır.
Anne ben bile sürdüm Allah için.
Ben sürdüm. Hadi bunu da sattırayım size o zaman.
Benim başım döndü oğlum. Bana bir içecek verin vallahi.
Hamile değilsin anne artık, ne bu şey?
Ben Loğusa'yım.
Ben seni hala hamile zannettim onu dediğin.
Loğusa'yım.
Al anne karışık meyve nektarı.
Olsa kim?
Loğusa benim. Bakacağız.
Hangi?
Aa, yerim bunu. Yiyeceksin annem.
Anne sağlık.
Oğlum bir tane o kadar da değil.
Allah'ım ya Rabbim.
Ay limonlu popkek.
Hani diyetteydin?
Arkadaşlar burada sağlık şeyimi bitiriyorum.
Hani sa- ne diyeti oğlum lan? <laughs> Bebe niye diyete girsin? Bizim girmemize.
Burada sağlıklı şeyi yeme şeyimi bitiriyorum.
Aynen.
Ben ne dedim videoda?
Kondisyon sıfır.
Kondisyon ne kanki? Yok.
Kuzey biri aramış, arayak mı?
Hadi arayalım.
Arayalım.
Kuzey biri aradı arkadaşlar da aynı ama farklı numara arıyoruz.
Biz arayamayız ki buradan.
Aradık.
Aranıyoruz, arıyoruz.
Arıyoruz.
Aradığınız kişi şu anda başka bir kişiyle görüşüyor.
Kim bu?
Oo.
Lütfen hattan ayrılmayınız.
Kim bu? Başka kişi?
The person you are calling is busy now.
Kuzey aldatılıyor.
Kuzey, bir şey daha söyleyeceğim. O gün baban seni aradı.
Telefon anne.
Telefonun sürekli meşguldü anneciğim.
Ne zaman?
Oo.
Evet, baban dedi.
La.
Dene dene ketçaplı.
O ne be?
Şu.
Balık öyle.
Balık kraker, ketçaplı. Bugün bir yoruma denk geldim.
Aa durun, ben ne getirdim?
Ya dambalı getirmiş.
Dumbbell.
Dikkat et bak, buraya falan vurursun.
Abi oğlum.
Oh baby.
Selma abi eğer bir yere vurursan babam seni dumbbell diye kaldırır.
<laughs> Tek eliyle, tek parmağıyla hatta.
Oo.
Senin çok dilin uzamaya başladı Kuzey. Ayağını denk al.
Bıyıkların ne kadar uzamış. Ne kadar güzelleşmişsin.
Ya arkada çat çat sesler geliyor. Bu hangi sağlıklı beslenmedi?
Ne kadar güzelleşmişsin. Ne kadar yakışıklısın benim oğlum.
Ya bir git ya, uğraşma benimle ya. Ben öne oturmak istemiyorum arkadaşlar.
Kara oğlum.
Beni alır mısınız buradan?
Ne?
Elif de esmer ya.
Tabii abisine çekmiş.
Saçlar simsiyah.
Yani tek esmer sen misin?
Abisine çekmiş.
He?
Sen esmer misin lan?
Annem hayır. Annem sen bana çekmişsin.
Esmerim ben. Ben esmerim.
Sar sarışın bana
Kumralsın. Kumralsın.
Gözleri de kahverengi.
çekmişsin sen.
Gözleri daha belli değil.
Burnu da yamuk benim.
<laughs> Salim senin nasıl burnun yamuldu annem? Çocuklar ne yazıyor biliyor musun?
Arkadaşlar anlatayım mı?
Bir dakika.
Tren rayı gibi.
Çocuklar her on yorumdan bir tanesi Meral abla.
Seninki de şey Big Mac.
Ayrılan yol var ya.
Seninki de Big Mac gibi.
Dinliyor musun? Dinliyor musun? Meral abla Salim abinin niye burnu yamuk yazıyorlar.
Arkadaşlar açıklayayım mı?
Açıkla.
Şimdi
Yalan.
Dinle dinle.
şunlar yemeği durdursun. Vallahi sinir oluyorum bak.
Bir, evet kıtır kutur yemeyin tamam, bir kıtır kutur yemeyin.
Atacağım atacağım arabadan şimdi. Arkadaşlar.
Evet dinliyoruz.
Yemeyin lan.
Burnun yamuldu.
Yalan uyduruluyor.
Yalan mı? Sen de vardın yanımda. Senin yüzünden oldu lan. Senin yüzünden benim burnum yamuldu.
<laughs> Ay o olay değil mi?
Anlatıyorum arkadaşlar. Yemeyin.
Tamam hadi.
Kalbim ağrıyor başladı. Vallahi kalbim ağrıyor lan.
Tamam anlat, anlat, anlat hadi anlat.
Anne vallahi deli olacağım. Ayaklarımın altında. Yok yok vallahi yok.
Baba!
Bir şey olmadı bak. Ne oluyor lan?
O.
Yine bir şeyler oluyor, gece oldu ya.
Ben kaç yaşındayım biliyor musunuz? on yaşındayım. Enes evdeyiz. Oturuyoruz. Bizim bir ev vardı. Onun aşağısında oturuyoruz. Kaldırım vardı. Kuzey, ben, benim beş tane dört tane arkadaşım var. Tamam mı? Orada oturuyoruz. Kuzey de kaç yaşında o zaman? üç dört yaşında. Kıvırcık böyle. Daha küçücük. Yeni yürümeye başlıyor. Neyse. Karşıdan altı tane bebe geldi böyle ama şey şöyle geliyorlar böyle. Yürüyerek. Bana şey dediler. Ben onların anlamını hala bilmiyorum. Biz Dızo'yuz dediler. <laughs> Ben biliyorum. Dızo şey demekmiş. Öyle dediler gelerek. Sonra Kuzey'in yanına gittiler. Normalde Kuzey'i seveceklermiş şöyle. Ben de Kuzey'e bir şey yapacaklar zannettim. Üstlerine yürüdüm, ittim birini. Niye yani? İtmez olaydı. İttim arkadaşlar çünkü dört tane arkadaşım vardı, belki bir şey yaparlar diye. <laughs> Ne yaptı arkadaşlar? Arkadaşlar hiçbiri kalkmadı. Sokakta bir tane benim arkadaşım vardı ama harbi şeydi, belalıydı yani. O bisikletle geldi Allah'tan. Sonra hepsi üstüme yürümeye başladı. Birini itiyorum öbürü geliyor, birini itiyorum öbürü geliyor. Sonra o bebe geldi bir anda. Bisiklete indi, hepsini ne yapıyorsunuz lan dedi. Sonra biri araları arasından geçti arkadaşlar bak. Şu, şöyle bir vurdu burnuma şuraya. Sonra ben de ona vurdum ama öyle bir acıdı ki.
Ondan sonra benim burnum yamuldu arkadaşlar. Buradan yedim.
Abilik içgüdüsü bak senin için Kuzey.
Tabii.
Ben de Elif'e yaparım ha.
Alkış.
Senin de burnun yamuldu. <laughs> Hiçbir şey yiyesim de yok bu aralar var ya.
Çık.
Hep gelen şeye bak, radyo şeyine bak.
Abi.
Alo.
Meral'cim, ödül kaç paraydı?
Efendim.
üç bin.
Üç bin.
Sen yararlanamıyorsun.
Uuu.
Çünkü Elif uyandı.
Uuu. Bye bye.
Harbi mi?
Çabuk çabuk, ciddi söylüyorum. Ağlıyor.
Gidecek mi?
E gideceğim, bebeği mi ağlatayım?
Bye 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 bye.
Çabuk çabuk.
Tamam geliyorum ben. Hadi.
Elif bir işe yaradı.
Elif'e alkış.
Elif. Elif alkış valla.
Nereye hayırdır? Hayırdır? Hayırdır?
Dökseydi de.
Kardeşim. Yemiyorsun. Keşke laptop laptop getirip dizi izlerdik ya.
Ben sadece şarj aleti.
Squid Game, Squid Game izle.
Squid Game izledim. İkinci bölümüne kadar izledim.
Sus, sus söyle. Spoiler verme.
Ginhua bye bye.
Söyleme. Ya söyleme bak.
dört yüz elli altı numaraya bye bye.
Arkadaşlar böyle insanlara deli oluyorum var ya, söyleme.
Tamam.
Niye söylüyorsun? Niye söylüyorsun? Sebep ne?
Bütün...
iki yüz yirmi ikinin bebeği kazanıyor.
Ya niye söylüyorsun ya?
Ben de biliyordum ben de.
Niye söylüyorsun? Lan ben... Camları açın da hava da soğuk arkadaşlar dışarıya.
Kim burnuyla orkestra çalıyor ya?
Bir şey diyeceğim. Bir çılgınlık yapmaya hazır mısınız? Arabayı biraz sürelim.
Hayır.
Kuzey hadi ikna edek ya seni.
Hayır.
Bu riske ben de girmiyorum.
Ya hadi ya.
Hayır.
Alınabilecek bir risk değil.
Tamam. Taş mı attı la biri?
Evet.
Tamam bırak orayı hadi.
Sen ben bir kafa görüyorum bak gerçekten. Ver bir kameraya göstereyim. Bak gerçekten kafa görüyorum kafa.
Hayır kamerayı. Oğlum klimayı kim açtı? Delireceğim yemin ederim.
Ne istersin Salim?
Ya sen ne diyorsun? Gizemli kutu şey üstüyle mi yapıyoruz burada ya?
Al portakal.
Ver.
Orada kal.
Yeter senden asmır mı çekiyorsun arkada ya? Yaz Asmır kanalı açsın mı?
Evet.
Beraber yeriz.
Ben işe koysana ya.
Ne?
İşte.
Ne?
İşte.
Ne?
Çevireyim mi? İçecek koysana.
İçecek.
Hı hı.
İçecek.
Al içecek. <laughs> İçecek. Yaz ne yaptın lan? Oğlum ben çöp müyüm lan?
Şu koysana kanka.
Sen niye iç?
Ha, tuvaletim gelsin ne dediniz ha?
Eee.
Oğlum niye?
Benim gelmez ki. Gelmez.
Altına mı işiyorsun?
Ben de ayrı bir kese var.
Be bez mi var altında?
<laughs>
Niye gel?
Ya varsa.
Of of yalan dünya görgüsü.
Bunu bana verdi.
Ç- çilekli kek yemeyin böyle olur.
Oynama orada.
Senin Türkçe öğretmen kim? Oynama orla ne la? İçecek oynama orla. Ne diyordu bir de?
Şöyle. Şöyle.
Şöyle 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 diyor. Arabaya da düt düt diyordu Kuzey'in yaşında.
Şuleler yazsın. Benim şey babaanneme dediğim şey biliyor musun?
<laughs> Söylesene.
Mını mını.
Az. Tamam tamam tamam. Aa, korktum lan.
<laughs>
<laughs> Araba.
Ama çok güzeldi o.
Arkaya gittiğimiz
Evet.
Nereye kapatalım iyice bir korunak.
Korunak mı? Kanka camın içinden.
<laughs> Oğlum orası daha karanlık.
Arkadaşlar biz bir kere arkadaşlarla yine bu sitede bu sefer parktayız. Gece üçe kadar işte abimler falan da vardı, çardaklar. Oturuyoruz. Abimler gitti lobiye. Çok soğuk dediler. Biz de işte örtüler falan aldık işte. Arkadaş evden örtü getirdi. Ben yiyecek falan getirdim.
Özel örtü.
İşte o kadar güzel bir ortam kurduk ki.
Ya bayağı iyiydi.
Konuş artık.
Ondan sonra ben işte ortaya bir tane korku şeyi açtım. Dinleme şeyi. Oğlum ne oluyor?
Dinle.
Kim o koltuğa vuruyor arkadan? Yukarıdayken tarladan bak gerçekten bir tane adam bize bir şey fırlattı.
Ee,
Bak gerçekten. Hatta ses bile geldi.
Ne fırlattı peki?
Tırt diye ses geldi.
ne fırlattı?
Bilmiyorum. Ve değişik bir şey.
Şey Dubai çikolatası.
Hayır, taş gibi taş gibi bir şeydi bak gerçekten. Bir tane adam bize bunu fırlattı. Ondan sonra işte bize
Adamı gördünüz mü?
sonra işte biz de kaçtık hemen. Sonra tekrar
İşte hemen.
Ya tahmin edebiliyorum bir şey. Bak rüzgardan şey peçete geliyor, bunlar kaçıyor. <laughs> Aa geliyorlar geliyorlar.
Hayır bu arada bak. Bak gerçekten biri
Örtüyü örtüyü bırakıyorlar.
bak gerçekten biri
Peki örtü geldiğinizde orada mıydı?
Bir şey diyeyim, biz ne yapak biliyor musun?
orada
Bunlar gece üçte yemek falan getiriyor ya. Ben tarlaya ineyim, taş atayım, sonra bütün yemekleri alak kaçak.
Sonra Salim arkadan kaçırılıyorlar böyle. Ha, arkasına.
Sen anlat Yaz korku hikayesi.
Ben yaşamadım ki hiçbir şey.
Yemek yerken burnumdan pilav çıktı.
dibinde dibinde.
Ya boş yapmayın şunu hadi ya.
<laughs> Flaşı kapandı.
<laughs> Şimdi herkes Elif doğduğu an story paylaşmaya başladı.
Sus sus.
Elif'in yüzünü kalple kapatıyoruz, tamam mı? Sadece yüzünü ama. Kuzenlerim ama hepsi hikaye paylaştı. Elif'in yüzünü gör, kimse görmesin diye kalple kapatıyoruz.
En son ben paylaştım.
En son Yağız paylaştı, biz eve çıkıyoruz. Bu story atmış, tamam mı?
Ben dedim.
Lan hikayeyi bir açtım, kocaman nazar boncuğu var böyle. <laughs> Kocaman ama başka bir şey yok. Nazar boncuğu varmış. Elif'in sadece yanlardan üstü gözüküyor. Elif olduğunu bilmezsiniz bile. Şey yüzüne koyacağına bütün ekranı kaplamış nazar. Şey tahmin ediyor insanlar nazar boncuğunun arkasında ne var. Ha biz küçükken
Dur onu anlatmaca diyeyim. Arkadaşlar e, hani şey. Sus sus. Ha buldum.
Gö- ye- yemek yerken gülerken.
Paylançolar hani e, burunlarından şey ip çıkartıyorlar ya böyle. Aynısı yaşanıyor.
biz Yazgil'in evde pilav yiyoruz Yaz'la.
Ha?
Birinci tabağı yedi. İkinci tabağı yedi. Üçüncü tabağı yedi, tamam mı?
<laughs> Bu ne oğlum? Şey mi böyle speedrun?
Ben bir tabak yedim kalktım.
Aynen.
Lan sonra öksürmeye başlıyor, tamam mı?
<laughs>
Ama nasıl öksürüyor? Şey ha ben bunu güldürdüm pilav yerken, tamam mı?
Gülmekten ama ben.
Bir şaka yapıyorum, bu nasıl gülüyor ama. Iıı boğuluyorum diyor böyle, kıpkırmızı oldu, patlayacak zannettim. Lan sonra bir baktım buradan bir şey kahverengi beyaz pirinç çıkıyor ama nasıl çıkıyor var ya, midem bulandı yemin ederim. Lan kahverengi beyaz pirinç. Bir kere de <laughs> hatırlıyor musun? Biz sinema salonunda oturuyoruz. Biz,
Hayır hayır.
biz sinema salonunda oturuyoruz, yatıyoruz, tamam mı? Sohbet ediyoruz. Ben buna şaka yaptım ama nasıl gülüyor? Lan güldü güldü, sonra bir kustu yere böyle <laughs> sinema salonunda.
Kustu.
Sonra kustuğu an abi geldi otuz saniye sonra.
He, biz gizlemeye çalışıyoruz. <laughs> Adamı ileri götürüyoruz kanka.
<laughs> Biz gizlemeye çalışıyoruz, abi konuşmaya devam ediyor. <laughs> Gitmiyor.
Sonra gitti ya. Ben de arkadan gizlice adamın arkasına dolup bezi alıyorum. Arkada <laughs> siliyorum, Salim adamı oyalıyor.
Sana sen daha yeni yiyordun.
Şimdi çıkacağım. yüzde yetmiş beşi benim olsun da sen kazan.
yüzde yetmiş beş senin nasıl oluyor oğlum, manyak mısın? O nasıl bir şey?
<laughs> Olsun işte.
Tamam şimdi çıkarsan üç bin lira ödül. yüzde yirmi beş senin. yedi yüz elli.
yedi yüz elli nasıl ediyor lan?
yedi yüz elli.
Evet.
yedi yüz elli lira. üç bin, ben de iki bin iki yüz elli.
Ben olsam çıkmazdım. üç bin lira almak var. Ya iki bin iki yüz elli lira onun olacak. Bir de vereceğine malum.
Bu bir şeyden çıkıyor da ne oldu?
Karnım ağrıyor.
Arkadaşlar babam yazda Keçiören boğası diyor.
Sana da obacık vardı.
Oo böyle bir şey var mı?
La hala yiyor karnıma.
Hadi gidin görüşürüz.
Hani karnın ağrıyor?
Çek puseti de al giderken.
Balık kraker çıkartıyormuşum bundan.
Hadi görüşürüz arkadaşlar. Ben bunu çok iyi kullanacağım.
<laughs> Bir git Allah aşkına ya.
Araba sallandı.
Araba sallandı.
Kanka ne yedin de çıkamıyorsun ya? Oğlum Adana kebap mı yedin lan? Lan ne oluyor oğlum ya?
Diyeceğim bana sonra diyeceğim. Arabayı çalıştırdı diyeceğim, gaza bastırdı diyeceğim. Ara gaz istedi diye.
He, he.
Abi bana ara gaz verir misin dedi diyeceğim.
Tamam kardeşim bir anlaşma yapalım.
Ne?
Elimi tut.
Hayır.
Tut, pazarlık yapacağız.
Anlaşma.
yüzde yirmi beş vermeyeceğim.
Tamam.
yüzde otuz beş.
kırk beş.
kırk.
elli.
otuz.
elli.
yirmi.
elli.
on.
elli.
on.
elli lira anla.
on, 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 on.
Hayır.
Tamam vermiyorum la, git la.
Hayır. Tamam git hadi.
Abi.
Bu niye her dakika bir şey yiyor? Bagaj açıldı.
Açılıyor abi.
Ben ne zaman arabayı ne zaman yaptım? <laughs> Oğlum araba sallanıyor. Ne yapıyor?
Oğlum ne oluyor lan? G T A gibi oldu. Kim yapıyor? Yaz babama söyleyeceğim.
Bu da bulunca çıkardı valla.
Ben deli.
Sen nereliyim? Ana Ahmet'in sesi.
Çıkar çıktığından kazanırım valla.
Ahmet! Çocuklar geldi mi?
Çocuklar kim la?
Şu hani maç yapacağımız var ya.
Çocuklar gelmedi ama biz yaparız.
Tamam o zaman geliyorum.
Şaka mısın sen?
Yo. Kardeşim ben senden üç bin T L'yi her dakika alırım.
Şaka şaka mısın sen?
Yo. Bekle geliyorum. Krampon giymem lazım yalnız benim.
Kramponu yok.
Yok.
Lan sattı iki dakikada.
Gidip alacağız. Bir gülüşün bir ömre bedel.
Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapacaksın burada?
Ne yapıyorum? Neye benziyorum?
Ya ben bak en sevdiğin şeyi yapıyorum.
Hayır sen ne yapacaksın?
Hadi önümden çıkın, arabayı süreceğim.
Babam gel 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 babama söylüyoruz gel.
Süreyim mi şöyle şöyle?
Tamam şaka yaptım. Vallahi şaka.
Şaka maka değil, ara ara.
Şaka şaka.
Şaka değil.
Tamam sürmüyorum, gidin. Oğlum ben niye parlıyorum lan böyle? <laughs> Tövbe tipe bak. Arkadaşlar gördünüz değil mi? Arkadaşları geldi diye iki dakikada.
İki dakikada gitti. Bak sabahtan beri saatlerce duran çocuk arkadaşları geldi gitti ya. Ben bir şey demiyorum. Arabası çok güzelmiş. Lan kapıyı kim açtı? Oyun kaybediyorum, kazanacağım. Hırs yaptığım oyunu sizler için alıyorum. Benim arkadaşlarım gelse beni çağırsa, istersek en istediğim yere gidek, yine çıkmazdım. Ben sizi satmazdım. Ama Kuzey ne yaptı? Gitti arkadaşlar için sizi sattı. Lan ne gülüyorsunuz? Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. üç bin lirayı alacağım. Yazda da yüzde yirmi beşi ver, vermeyeceğim oğlum. Sen öyle hareketler yap. Vermeyeceğim yüzde yirmi beşi. Videonun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz.
Hoşçakalın.
Mutlu kalın.